Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Usta yönetmen Aydın Bağardı hayatını kaybetti. Ünlü yönetmenin vefat haberini duyuran eşi, bir süredir kanser hastalığıyla mücadele eden Bağardı'nın yanlış teşhis sonucu böbrek yetmezliğinden hayatını kaybettiğini bildirdi. Sinemacılığa TRT yapımlarında yardımcı yönetmenlikle başlayan Aydın Bağardı, Tohum ve Toprak, Kartallar Yüksek Uçar ve Dudaktan Kalbe gibi dizilerde yönetmen yardımcısı olarak görev yaptı. Yönetmen ve 1991 yapımı Ölür Ayak filmiyle adım atan Bağardı, çok sayıda dizi, televizyon filmi ve belgesele imza attı. Biz de usta yönetmen Aydın Bağardı'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.